Başkan Erdoğan bugün de İstanbul'da 2. Yeditepe Bienalinde konuştu. Her türlü sapkınlığı sanat adı altında normalleştirmeye çalışanlara dikkat çekti.
Biz her alanda olduğu gibi sanat konusunda da kompleksleriyle değil, yaşatıcı, kuşatıcı ve geliştirici vasıflarıyla tarihe damgasını vurmuş bir milletiz.
Başkan Erdoğan, Fatih Belediyesi'nin düzenlediği 2. Yeditepe Bienalinin açılışını yaptı. Sanat adı altında yapılan sapkınlıklara dikkat çekti.
Her türlü sapkınlığı, her türlü ahlaksızlığı, her türlü marjinalliği sanat adı altında normalleştirme, hayatımızın tabii bir parçası haline getirme gayesi taşıyan bu sinsi saldırıya karşı kendi imkanlarımızı daha güçlü şekilde devreye almamız şarttır. Elbette bir amacı var. Bu amacın masum ve hayırlı olmadığı da açıktır.
Erdoğan, Bienalin düzenlendiği alanlardaki kültür ve sanat eserlerinin önemini anlattı. Hazineleri başka yerde aramayalım mesajı verdi.
Bize düşen görev medeniyet değerlerimizin tüm unsurları gibi kültür, sanat hazinelerimizi ve onları üreten iklimi de nerede kaybettiysek orada aramaktır. Başka yerlerde aramaya kalkarsak sadece vaktimizi heba etmiş oluruz. Faydalı olan, değerli olan her şeyi nerede bulursak bulalım, almak, kullanmak, geliştirmek, daha iyisini yapmak, ecdadımızdan bize kalan en önemli miraslardan biridir.
Konuşmasında Mimar Sinan'ın sanatla ilgili sözlerini hatırlattı Erdoğan. Süleymaniye Camii'ni örnek gösterdi.
Sanat Allah'ı aramakmış meğer der. Allah güzeldir, güzel olanı sever yaklaşımının sanata yansımış halini şu an içinde bulunduğumuz Süleymaniye Külliyesi'ne bakarak da görebiliriz.
İkinci Yeditepe Bienali 7 Mart'a kadar Nuruosmaniye Camii Mahzen, Fatih Camii Küp Galeri ve Yedikule Hisarı'nda devam edecek.